Evet, bunu sadece bir gayri ciddilik olarak göremeyiz. Bu bir kere çok ciddi bir suç. Tabii bazen yanlış değerlendirmeler yapıldığını görüyoruz. Önceki yıllarda da olmuş, yargılamalar yapılmış fakat bunu sadece siyasi partiler kanununa muhalefet olarak değerlendirerek çok düşük oranlarda cezalar ki bunlar da para cezalarına veya hükmün açıklanmasının ertelenmesi gibi hapis cezası dışındaki yaptırımlara çevrilmek suretiyle aslında bir cezasızlık kılıfına da büründürülmüş durumda. O sebeple dediğim gibi bu çok ciddi bir suçtur. Islak imza olmaksızın birisini kaydedemezsiniz. Haliyle kuvvetle muhtemel bu şekilde kaydedilen yurttaşlarımızın yerine gerçek dışı imzalarla da bu kayıt işleminin tamamlanmış olması gerekiyor. Bu da yanında aynı zamanda evrakta sahtecilik suçunu getirir. Yine devam edeyim. Kişisel verilerin kanuna aykırı olarak elde edilmesi ve kullanılması ayrı bir suçtur. Bu sebeple bu şekilde kayıt yapılan ve mağduriyet yaşayan yurttaşlarımızın muhakkak ki Cumhuriyet Başsavcılıklarına suç duyurusunda bulunmaları gerekiyor.
Yani arka arkaya pek çok suçu anlattınız.
Ancak aynı zamanda Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na da başvuru yapılabilir.
Ciddi bir suç var ortada.
Tabii çok çok ciddi bir suç ve az önce ifade edildiği üzere sadece istifa ederek de bu işten kurtulamıyorsunuz. Artık kayıtlara girmiş bulunuyor bu başvuru ve siz bir dönem hiçbir şekilde içerisinde bulunmaya dönük iradeniz olmayan bir partiye kayıtlı duruma geçiyorsunuz. Hayatınızın birçok alanında karşınıza sorun olarak çıkabilecek bir durumdan bahsediyoruz ve çok ağır yaptırımları olması gereken bir konu. Ancak bugüne kadarki yaptırımlar hep dediğim gibi cezasızlığı getirdiği için buna çok rahatlıkla cüret edilebildiğini görüyoruz. Az önce muhabir arkadaşımızın yaptığı konuşma bunu gösteriyor. Karşıdaki şahıs bunun son derece olağan bir işlem olduğunu, altı üstü istifa edersiniz, ne olacak ki, niye bu kadar büyütüyorsunuz bu konuyu dediği bir durumdan bahsediyoruz. Oysa açıkça yurttaşların kişisel verileri rızaları dışında işlenmektedir buraya. Çok ağır bir suçtur. Acilen Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından bu şekilde yapılan işlemlere dönük soruşturma başlatılması gerekmektedir. Aynı zamanda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığında partilerin kayıtlı üyelerinin sicilleri tutulmaktadır. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da bu anlamda partilerle bu üye kayıt ve kabul işlemlerine dönük yapılan usulsüzlüklere ilişkin harekete geçmesi gerektiği kanaatindeyim.